Merhabalar, bir fikir olsun diye videosuyla tekrar sizlerle birlikteyim. Bugün aslında size çok farklı bir iş tanıtacağım. Şöyle mutlaka duyanlarınız vardır. Dantel anglez işi arkadaşlar. İğneyle yapılan bir iş ve çok incelikleri olan bir iş ama bittiği zaman da harika duran bir iş. Bu şu an bir bohçanın uç kısmı. Görmüş olduğunuz gibi şöyle kenarları da bu şekilde makina işlemesi olarak yapıldı. Size diğer parçalarını da göstermek istiyorum. Bunlar hep e, çeyiz sandığımda olduğu için oradan çıktılar ve bu yüzden kat izleri var. Belki merak edenler olabilir aranızda niye bu kat izleri var diye. Bu sebeple arkadaşlar hemen şöyle bakın çok çok şık duruyor. Diğer parçalarından örnekler göstermek istiyorum. Şu şekilde sadece tek bir çiçek bir köşesinde, bir diğer çiçek de diğer köşesinde görmüş olduğunuz gibi güzel bir parça. Ya da küçük parçalar işleyecekseniz şöyle kare şeklinde ve ucunda yine aynı modelden çiçeğimiz. Biraz daha az önce gösterdiğim modelin biraz daha uzun kısmı, hani ayna önü diyoruz ya biz, aynanın önüne güzelce bir şekilde konsol aynasının önüne koyabileceğimiz bir örtü. Diğer ucunda da yine aynı modelden bulunuyor. Bu da masası arkadaşlar. Masasını özellikle göstermek istiyorum. Şöyle hem uç köşesinde var hem de asimetri olarak karşı tarafında, şurada orta kısmında var. Aynı zamanda ileriye gittiğimizde bu tarafında ve yine diğer uç köşesinde çiçeği bulunuyor. Şöyle de göstermek isterim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde harika bir masa örtüsü. Umarım fikir olması açısından faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.